Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için lepistes üretim yavruluğu gibi bir şey yapacağız. Biliyorsunuz genelde albino fullred gibi, daha doğrusu albinoların çoğu yavrularını yiyorlar. Bunun önüne geçmek çok zor. O yüzden biz de böyle bir metot uygulayacağız. Şöyle bir malzeme var elimde. Plexi'ye benzer bir şey. Size de tavsiyem bunun gibi akvaryumun dışını gösteren bir malzeme olsun. Bu şekilde balıklarınız daha az strese girer. Hem de şunu akvaryuma koyduğunuz zaman siz de damızlıklarınızı hastalar mı değiller mi kontrol edebilirsiniz. Bu daha sağlıklı olur bu tür işler için. Yani şöyle baktığınız zaman içi görünsün muhakkak akvaryumun içinde. Bazı arkadaşlarımız bunu kapalı saklama kutularında ya da flu saklama kutularında yapıyorlar ama bu çok fazla sağlıklı değil. Eğer elinizde şu gibi bir malzeme varsa kesinlikle ilk önceliğiniz bu olsun. Dediğim gibi hem balığı strese sokmazsınız hem de hastalandığı zaman veya bu tür bir problem yaşandığı zaman direkt müdahalede bulunabilirsiniz. Ben bir Fatih arkadaşım var. Bunu daha önceden kullanmış. Kendisinde fazladan mevcuttu. Kendisi verdi bunu bana. Ben bunu kullanacağım. Ama siz isterseniz şöyle resmini ekleyeceğim. Şurada göreceksiniz. Bu sıva filesini de kullanabilirsiniz. Sıva filesini kullandığınız zaman yapıştırıcı yapmanız gerekecek bulunduğu yere. Yapıştırıcı yaptığınız zaman da akvaryuma etkisi olmayan, salınım yapmayan yapıştırıcılar ya da silikon kullanmayı tercih edin. Bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Biz şimdi bunları yine kesim işlemlerine başlayacağız. Ben şuradan keseceğim. Hadi hep birlikte bunun kesim işlemlerini yapalım. Evet arkadaşlar, bu tür şeyleri kesim yaparken şöyle bir güvenlik gözlüğü muhakkak takın. Çünkü buradan çıkan sapaklar direkt gözünüze gelmeye başlıyor. Çünkü gravür setimizde maalesef herhangi bir korumalık yok. Bu yüzden hemen gözünüze gelmeye başlar. Daha önce ben yaşadım. Sizin yaşamanızı istemem. O yüzden böyle bir güvenlik gözlüğü muhakkak takın. Şu şekilde benim kullandığım malzeme bunun tam üstüne göre olduğu için şöyle göstereyim. İçine göre olduğu için ben şu çerçeveden tamamen sıfır kesmesine başlıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda tamamen kestik. Şu kenarlarında kalanları şimdi şöyle bir aparat getireceğim. O aparatla düzeltimini de size göstereceğim. Hemen kaldığı yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, aletimizi söküyoruz. Şöyle bir zımparası var. Sadece balıklara zarar vermemesi için kenarlarının düzeltilmesini sağlayacağım. Şöyle. Böyle aldıktan sonra da yeterli olacak. Şu şekilde arkadaşlar. İçine de bırakacağız. Mantık şu arkadaşlar. Damızlıklarımız bunun içerisinde olacak. Yavruladıkları zaman bu aralıklardan yavrular damızlıklar yemeden kaçabilecekler. Yani daha az zayiatla lepistes üretimimizi yapmış olacağız. Şimdi bunu akvaryumumuza yerleştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavruluğumuza koyduk. Daha doğrusu üretim yavruluğuna koyduk. Şöyle bakın. Damızlıklarımız burada olacak. Yavrular o boşluklardan aşağıya düşecek. Size anlatmak istediğim şeffaf olsun deme sebebim bu. Bu şekilde hem balıklarınızı rahat bir şekilde görebileceksiniz. Bir problem, bir hastalık olduğu zaman müdahale edebileceksiniz. Ben akvaryumum müsait olduğu için şuralardan geçirerek tutturdum. Size vantuz önermem. Çünkü vantuzlar bir zaman sonra maalesef dağılıyor. Meç bile bir zamandan sonra bırakmaya başlıyor. Ya şuralarından delik açıp aparatla asın bunları. En son çarede meçin vantuzlarını kullanabilirsiniz. Onlarla da tutturabilirsiniz. Şu anda üretim bu şekilde devam edecek. Doğan yavruların tamamı aşağı doğru geçmiş olacak. İzlerseniz, beğenirseniz videoyu kanalıma da abone olmanızı rica edeceğim. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim.